Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için siyah üzerine renkli çiçekli olan yazmama görmüş olduğunuz ipleri kullanarak şahane bir modelin yapım aşamalarını göstereceğim. Farklı ve güzel bir model olacak. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaştığım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi hep birlikte modelimin yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle dört tane yaprak yaptım. Bu yaprakların arasına iki zürafa boşluk bıraktım. Şimdi burayı da dört tane zürafa olarak yapacağım. iki, üç, dört. Şimdi buraya yuvamı oluşturacağım. Beşinciye. Buraya dört tane pırpır yapıyorum. Şu boylarda dört tane tamamlıyorum. dört tane pırpırımı yaptım. Şimdi tekrar buraya boş dört tane zürafa yapıyorum.
Evet, dört tane zürafa yaptım. Şimdi yine dört tane yaprak yapıyorum. Zürafamı ilk olarak yapıyorum. Başa dönüyorum. Yaprağı da bir tane göstermek istiyorum. Buraya minik bir pırpırla başlıyorum. İçine batarak en tepesine düğüm atıyorum şöyle. Tekrar yuvaya batıyorum. Tekrar tepeye. Tekrar aşağıya. Tepeye ve aşağıya inerek bitiriyorum. Toplam üç düğüm atmış oluyorum. Ve zürafa yapıyorum buraya. İki tane zürafa atlayıp tekrar yaprak yapıyorum. Bu şekilde çok basit altı. Şimdi çiçeğine geçeceğim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Şöyle. Şimdi üst çiçek kısmına geçelim. İpimi taktım iğneme. Şimdi şuradan bir, iki, ikinciye batarak düğümümü atıyorum. Şimdi de üçüncü pırpırıma batarak şöyle zürafa yapıyorum. Şu şekilde zürafamı yaptım. Şimdi tersine dönüyorum. Bu yapmış olduğum zürafanın içine batarak şöyle iki kere sararak düğümler atıyorum.
Bu şekilde doldurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi doldum içine. Şimdi beyaz ipliğimi taktım. Şimdi ilk yaptığım zürafaya, pırpıra pardon, batarak ipimi tutturuyorum. Şimdi bu dolduğum zürafaları sayıyorum. dokuz tane dolmuşum. Şimdi bunu üçe böleceğim. Yani bir, iki, üçüncü zürafanın ortasına düğüm atacağım. Dolmuş olduğum zürafaların ortasına düğümümü atıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar bir, iki, üçüncüye batıyorum. Düğümü atıyorum. Tekrar en sonki pırpıra batarak düğümümü atıyorum ve geriden dolma işlemine başlayacağım şimdi. Şöyle bir görüntüsü oluyor. Çeviriyorum ve burayı da dolmaya başlıyorum. Yine tekrar iki kere sararak doluyorum.
Bu şekilde dolma işlemini bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk moru yaparken bitirmiştim. Daha sonra şu ipi kesmemiştim. Beyazı yapmıştım üzerine. Şimdi ters dönüyorum. İğnemi taktım ipime. Şimdi şuradan şöyle ortalarına batarak, şu zürafalara batarak tekrar zürafa yapacağım. Şu şekilde ipimin üzeri, ilk beyaz dolduğum zürafaların üzerine gelecek şekilde ipimi bırakıyorum. Çok gevşek bırakmıyorum. Dikkat edin. Şimdi buraya da aynı şekilde şöyle tam ortasından giriyorum. Düğümü atıyorum. Şu şekilde ayarladım. Son olarak aşağıya iniyorum. Şimdi dönüyorum arkadaşlar. Ee, bu arada şurada göstermedim ama şurayı zürafayı alırken buradaki zürafayla birlikte alıyorum. Yani pırpırın içine batıyorum. İki pırpırın içine batıyorum ki bu buraya tutulmuş olsun. Dönüyorum. Tekrar dolma işlemimi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimi tamamladım. Şimdi hemen şu yanındaki yapraklara pırpır yapacağım. Şimdi bu aynı renk olduğu için bunu atlayacağım. Bir sonrakine mor iple yapacağım. O atladığıma da çiçeğimin diğer rengiyle yapacağım. Şöyle üç tane yeterli.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Ee, şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.